RedWhite Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün sizlerle beraber bir- yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serinin adı Happy Wheels. Bu oyunu niye e, oynamayı tercih ettim? Sevdiğim oyunlar arasında yer alıyor. Diğer bir nedeni e, son zamanlarda bayağı tutuldu, bayağı izlenmeler geliyor oyuna. E, işte dediğim gibi ben de seviyorum. Sizin de seveceğinizi e, düşündüğüm için çekme isteği duydum yani. Hemen tamam, bu haftanın en çok oynananları diye başlayalım hemen. Rocketman başlayalım. Press to space, tamam, basıyorum. Hop. Noob. Stick noob. Aa, gözüm. Ah. Hayır. Hayır. What the fuck. Yeniden başlayalım. Bunu bu sefer geçeceğimi düşünüyorum. Niye? Çünkü kolay bu. Yani ben bunları kolay düşünüyorum yani. Geçiyorum hemen. Ama hadi hadi hadi. Woohoo! Troll. Troll. Bunu oynamayacağım. Pogo Fight demo. Demoymuş. Bir deneyelim ama. Hop. Buf. Ne oldu la yaşlı baba? Ne oldu? Hoppa. Buf. Justin Bieber. Uf. Tak öl. Bam. Senin beynini sulandırırım. Hop. Yapamadım. Fıçık. <laughs> Koca göbeği. Oh. A- Hadi. Dıttırırı. otuz bir saniye. Cenabetliğin son noktası. Half-Life üç full. Oo. Fıçık. Kıracak mıyız lan bunu? Oha. Hop. Woo! What the fuck? Geri fıçık. Hadi. Allah ekber, buraya girmeyecektik ki. Ben niye deniyorum bunu hala? Buraya girmeyeceğiz, aşağı gideceğiz. Açıl, açıl, hop. Hop hadi. Bastık. Güzel, geç. Köprü açıldı. Geç. Oh. Korktum lan. Alınmıyor. What the fuck, geç. Hop. Geç. Ya what the fuck ya. Hop. Ole.
Hey. Aha. Oha. Oha. Of. Oh. Hayır. <laughs> Kazandım lan. Detterere. Burayı başa koyarım diye düşünüyorum. Koymazsam da koymam. Mükemmel. Oha. Bam. Hayır. Hoppa. Aha tamamdır. üç boss daha gel tamam. Oha o ne lan? Tepeden gelen ne? Troll kafası. Oh. Hayır. Hayır. Oh. Hayır. Boynum gitti. Ölüyorum. Öldüm. Bir bakalım. Çık bir, de, bir daha deneyeceğim. Hop. Şu tut çık. Tut. Sakın. Hoppa. Oh tamam o açıldı. Hadi. Lan bir kere daha açmak istemiyorum ben. Hadi. Hayır. Aynı şekilde ölmek kötü oldu ama ya. Çok koydu yani. Güzel at. Ya aha. Çok ya sıçayım ya, bu ne? Ya! Oğlum ben bu kadar noob değilim la bunda. Tamam getir. üç tane daha top getir. üç tane daha top getirmek getir. İstiyorum. Top istiyorum ben. Hadi. Hop. Ah benim de kaldı. Oha ne oluyor? Hop. Tek elle. Hop. Ben bunu yapacağım. Yapana kadar bırakmak yok. Kolay çünkü bu. Çok sert attım. Güzel. Ya! Hala! Abi yeter ha. Son. Cidden son. Ben bu kadar noob değilim be. Allah'ım ne olur. Hayır belimde kalmasın, hayır. Hayır. Tut onu, hadi bıraktım. Tut. Tuttum. Oh. Hop. Oh. Hayır. İstemiyorum. Hayır. Hayır kolum gitti. Hayır kaskım gitti. Kafam kopacak. Hayır. Top. Of. İki kol. Abi niye tekrarladım? <laughs> Yanlışlıkla tekrarladım. Bu son. Hadi gerçekten bu son. Hadi jetfall yapalım hadi. Uf. Bu son. Bu asıl son. Yemin ederim son. Tamam çık. <laughs> Çok zaman harcadık. Mini Games iki. Bakalım neymiş. Hop. Bırak. Al şunu. Hop. Bam. Hala. Gidiyoruz. Aha.
Sıkıntı ya. Oğlum ben bu yapamıyorum ki. Oh. Oh. Lan. Oh. Hayır. Bırak hadi. Alamıyorum. Oo, kalk. <laughs> Kaldıramıyor ya. Hop. Yeni seri için like ve yorum atmayı unutmayın bu arada. Başka seriler de gelecek yani. Sadece Minecraft üzerine olmayacak kanal. Oo. Değdi. Güzel. Yani ben Crysis falan da çekeceğim yazın. Çekersem. Olmadı Crysis Online çekerim yani. Çünkü Crysis seviyoruz. Aile, yani ben babamla çok oynarım Crysis. Çok seviyoruz. Oo. Yaptım la. Allah yaptım ha. Bu kolay işte. İki boz. Onde tut. Ah. Tut. Tam şöyle bırak. Ah. Tepede kaldı. Uy. Ola. Ben onu tutmak istemiyorum. Lan. Of, o ses benden mi çıktı? Heh. Uf. Abi güçlü at. Karı gibi atıyorsun. Oho, şu top al top. Ola. Ama olmadı ki ya. Dene bir daha dene. Son kez. Ses geliyor mu bilmiyorum. Şu an Space'i ya bana ne, bırak. Uğraşmak istemiyorum. Minecraft trampolin. Aha. Trampoline. Gel buraya. Oley hop. Hayır. Hoppa. Hop. Oraya değil. Hayır. Uf. Baba. Oğlum ayağım koptu. Bana oğlum, oğlum. Geçtik. Hayır. Bu sefer diğer taraf, hayır. Oh. Kafa gidecek. Hayır. Oy, oley. Oh. Böyle bırakalım. Diğer taraf. Gökyüzü. Uzaya çıktık. Tek git. Hayır. Oh. Geç. Onu da geç. Hadi. Şöyle geç. Hayır. Hayır. Diğer taraf. Hayır. Oh tamam. Bundan da kurtulduk mu? Aynen hadi. Hop be, olmadı. <laughs> Ama çok zevkli.
Ya bu ne be? Oraya insan duvar koyar lan. Crazy Fall. Bakalım. Hop. Bir tane aldık. Hop, bir tane daha aldık. Hop. Bırak. Hop, bir tane daha aldık. Uhu, çok güzel zıpladım. Aha, bir tane daha aldık. Ve buradan da bir tane. Oo. Güzel güzel. Oh, çok iyi. Oha. Acayip zor. Geçersin, helal. Aha, sıçtık. Hayır. Hayır. Oo, dead. Son kez deneyeyim. Çok güzel zıplıyorlar. Whee! Üç tane. Oha, kolum koptu. Aa! O iyi, bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Kolum koptuğu için de kötü oldu açıkçası. Bırak. Gidersin sen. Ha, helal. O iyi oldu ha. Git. Git. Ikın git. Aha, şuradan. Bacağa bak. Bacağa bak. Kopart bacağı, kopart. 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 Çık. <laughs> Uğraşmak istemiyorum yani. Aha, rope futbol. Bu neymiş? Uuu! Tekme atıyor. Bam. Hop bugün. Hop. Gol mü? Gol. Bir daha oynayacağım. Çok zevkli lan. Hop. Bam. Lan. Uçan tekme. Hop boom. Skill atma. <laughs> Çok güzeldi lan. Skill attım golü. <laughs> E, bence komik. Aha, Pogo Fight. C B. Hoppa. Justin Bieber. Lanet olsun. Bam. Hop bam. Buf. Ne oldu lan? Ne oldu? Kendini bir şey mi sanıyorsun lan sen? Güm. Böyle beynini kopartırlar. Sen kimsin lan? J B. Hayır. Fanı. Öld bunu öldürmem lazım. Bam. Lan geriye değil. Hop. Ben de bunda kötüyüm yani. Gördüğünüz gibi zaten. Abi bu ne? Boynu kopacak. O, çok esnek lan bu. Pogocu. Adam.
Of, mesaj geldi. Mesajlar geliyor, kusura bakmayın. Şöyle ileri git. Hoppa abi. Hayır. Oh. <laughs> Of, harekete bak. Rocket baby. Oha, bismillah. Average. Hop. Ah. Crazy baba. Seni kendi silahla öldürürüm. Ba. Sikini koparırım senin. Hoppa. Uf. Değiyordum ha. Emin ediyorum. Oğlum herkesin kendi... Uf. Abi boynum gidiyordu. Hayır. Oh. Göt. Hayır, göt ikizi. Yaşı kaç, başı kaç. Ah. Hayır. Oh. Ne oluyor lan? Bu nasıl öldü? Oha, ne oluyor? Çık, kaç. Göt kardeş. Oo, adamın boynu kopmuş yalnız. Aa. Ya ama sıçarım ya, çık ya. Get rigged. Bakalım bu neymiş şimdi. Oo oo oo, ben yaşlı adamım. Oo. Buf. Oha, bug'a girdi, kafa yok. Victory. Detteret. Ee, videoyu da you can win. Kazanabilir misin? Tabii ki. Ananın, ananın hepsini harcattık. Hayır. Hayır. Hop şöyle. Oh. Ya motherfucker bitch ya. <coughs> Fake. Oha. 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 Abi çok şekil öldük yalnız ha. Oh. Ha, fake. Oo. Ee. Heh, detteret. Kazandım lan. E, sesi de kısık tutuyorum çünkü bayağı ses geliyor. Oh ha. Motherfucker. Geç şuradan. Ah! Hayır. Şuradan gir. Oğlum çok zor. Gir. Gir. Hadi. Oh yeah. Oh yeah. Detterere. Saçmalıyorum biliyorum ama zordu bayağı. Bu neymiş? Aha. Baba. Özledi mi beni? No, özledim oğlum. Sen git. Sen git. Ama ben kendimi gitmesi istemedim.
Bir daha. Hop oğlum nasılsın? İyi baba. Hayır ölüyoruz baba. Hala öldük. İyi de taklit yapamıyorum. Hadi. Of. Motherfuck. Oğlum burayı niye geçemiyorum lan? Hadi hop, hiç kıpırdama. Hayır. Uh, uh. Geç. Hayır oğlum. Allah. Hadi deneyeceğim son kez bu. Oh. Son kez değil. Kaf kaskım gitti. Oha. Uh. Oh yeah. Geçiyor. Dıttırırıt. Yüzde sıfır impossible. Bakalım neymiş? Yok amına. Kardeş. Oh. Oh. Ananın ki. Ha, mesaj geliyor ya. Face kapatmayı unutmuşum. Abi. Burada bir şey mi var diyeceğim de yoktur herhalde ya. Çünkü videoda izlemiştim. Adamlar burada bayağı zor bir şey yapmış. Oh, ah. Bayağı zor yaptırmışlardı. Hemen aşağı gittiğinde Victory yazıyordu yani. Bitiş vardı ya. Trolldü yani o harita. Uf, çık abi, ben bunu yapamam. Yüzde sıfır diyorsun lan. Kimi kandırıyorsun sen? Yüzde beş. Aha. Oha. Ha bunlar iyi donmuyormuş. Donuyor lan. Geç. Oğlum şuradan çıkamıyorsun lan daha. Ne biçim bisikletçisin? Şöyle at yukarı. Tamamdır, bunu geçeriz herhalde. Aynen. Hadi. Ya motherfucker ama ya. Şöyle at onu. Of. Oy. Güzel. Hayır. O tamamdır. Şöyle yaptık mı? Tamam, kazandık. Woohoo. Detteret. Ses gelmiyor size. Ama ben yani önceden sesle oynadığım için e, biliyorum ne yazdı. Aha baba ol gel. Oh, oh. Burada ba- babanın işi değil ya burası. Yok. Kimi yapsak? Pogucu. Oh! Woohoo! Tek deneyişte değil, ikinci. Ama olsun, güzeldi. Ee, Torture Making. Ananın ki. Oh! Twitter'da reklam yapıyor.
Öyle girme. Aynen. Ölme. Motherfuck abi, nasıl geçeyim ya? Dur son kez. Ah lan. Sonuncu da bırak. Oo! Best. Bestler abi. Ama çok güzel geçtik ha. Abi bu ne lan? Iy. Çiçek. Aldatma beni Mehmet. Ah! Ah memem! Memem! Troll! Memem! Memem gitti. Hayır. Win. Gir. <laughs> Abi troll müsün ya? Hayır. Hayır. Son kez. Yani son kez de değineceğim yani. Oo yeah, geber Justin Bieber, kanlar. Oo. Oo. O çok güzel. Ya ama motherfucker ya. Artı bir ver, artı bir ver. Ver. Hop. Oh hayır. Ya amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Matrix. Bunu da yapayım. Video. Oha. Of. Oha oha. Sikime de saplandı. Ha? Woohoo! Kazandık. Dıttırırıt, dırırıt, dırırıt, dıttı. Bisik. Baba gelin. Baba yine buluştuk. Ananın ki. Küçük çocuk uçtu. No. Oo. Aa oğlum. Geç. Geçsene. Lan geç şuradan. Ha, ananı ya. Lan saplanmış, götüme saplanmış. Ah tamam, bir daha deneyeceğim. Uuu. İçimde o. Olmadı o sonuncu. Na oha headshot best. Sen gel buraya. Sen de git. Saplanma sakın, bisikleti bir yere girme. Oh. Ama mother ya çık abi, uğraşamam. Son şu üçünü de yapacağım. Sonra e, bitiririm videoyu. Hadi baba oğul gelin yine. Hop, Battle Run'lı, evet, hop. Hoppa. Oh. Oh yeah. Sakın ha. Motherfucker. Ah. Ah.
O iyi, tamam, ileriye gidelim. Slow, yavaş. Neden bebişim? Ben hızlı hızlı ve öfkeli değilim lan. Hoppa. Kesin slow dedi de bir şey vardı. Ah. Uhu. Oha. Allah. Uy. Dıttırırıt. Güzel ama var ya, güzel oynadı. Pogo fight. Gel bakalım pogocu adam. Şimdi Justin Bieber. Sen direkt git buradan Elen. Kafama saplanacak. İyi. Oo, geber it. Hayır. Uhu. Anın ya. <laughs> Justin Bieber'da kaldım ya. Oo, geber. Çıkartırım senin beynini. Hımına. Oo. Başlatalım bir daha hadi. Devam edebilirim. Hadi. Ah. Devam ediyorum hadi. Abi. Şunu nasıl geçeceğiz ya? Sen direkt geç, seni eyledim bile. O, onun tepesinden aynen. Ya ama oldu mu bu ya? Abi hayır. Uf. Ortadan ikiye ayırdım. Yeah. Hop. Sen de git, tamam. Tamam hayır. Ananasa kap tekme atıyor nimete. Nimete. Sen kimsin lan? Oha, ne hale geldin? Oha. Ananası götümde patlattı. Oha. Oha, ne oluyor? Bakına sokayım. Lan. Kurt çıkamıyor. Çıkamıyor. Bacağım koptu. Nasıl zıplayacağım? Ah. Kaskım da gitti. Çık. Götü ikizi olduk. Çık. Ama ya bu ne be? Oğlum ne ikizmiş. Boynuma girdi. Şunu da yapayım. Sonra videoyu bitireceğim. Oo. Hop. Oha. Uy. Küçük güzel hareket. Sen de git. Oha, çok attık oraya. Oha. Bu muydu lan? Ben bir de oynayacağım. Hepsini öldürmeyi deneyeceğim. Sonra işte biri gitti. Sen de git. Oo, güzel combo ha. Uf. Uy. Best ever.
Sen de git. Ve sen de. Dıt dırırıt. Her neyse ben videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için te-, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Happy Wheels için, bir sonraki Happy Wheels videosu için like ve yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ne kadar çok like gelirse o kadar da çok video yüklerim. Happy Wheels videosunu yüklerim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.